Merhaba kanka Gaming T V takipçileri, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas yüzde yüz Save Mod oynayacağız. Bugün arkadaşlar altı yıldız polisle savaşacağız. Şimdi şuradan silahlarıma ben bir bakayım. Tamam. Arkadaşlar olursa metro ile savaşacağım. Hemen Rocketman'ımı alıyorum. Jetpack. Şimdi evet. Niye olmadı? Aa, E S P K K. Ha ha. Oha! Oğlum tank ne ara geldi? Abi iki tane tank geldi. O ne lan? Oğlum asker üstü değil misiniz siz? Helal olsun. Bravo Amerika. Abi ne taktınız bu arabalara? Bir de bunlarda ne var ki? Adam mı var bunun içinde? Çok merak ediyorum ama. Oo bak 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 bak. Amerikan ordusu geliyor. Metroyu bir bulsam o tramvay mıdır nedir? Heh. Bu taraftan. Abi bu taraftan geliyor. Onun üzerinde duracağım. Zaten hem durduramıyorlar onu. Hem de patlamıyor. Süper oluyor. Helikopter mi o? Aha geliyor. Allah! Artistlik yapmayın bana. Abi çok eğlenceli. Şey alak. Şu nerede? Heh. Tamam gelin bakayım.
Aa! Troll. Abi yalnız pis trollüyorum ya. Şuradan nerede? Neredesin la? Allah. Üzerine koydum. Hadi be. Tamam. Az kaldı ölüyordum. Orada patladı gördüm. Yolu kapattılar. Aa! Kimse gelemiyor. Abi bu süper bir şeymiş ya. Şu araya düşemiyor mu? Evet. Hadi bir tane daha. Hadi dostum. Tamamdır. İki tane koyduk. Bam! Geber lan! Geber! Aha. Yedi. Bir tane daha mı? Evet. Bir tane daha. Sen de ye bakayım. Abi yanlışlıkla kendimizi atmayak da. Çok korkuyorum ondan. Çok kötü oluyor ya. Oh! Dur bir de patlatayım seni. Oh! Geber! Aa! Rocketman. Abi kaç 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 kaç. La oğlum ne yaptınız ya? Oh! Abi havada duruyorum. Gelin lan.
Patla lan, yeter artık. Dünya patladı, bu adam patlamıyor. Ölüyordum, haberim yok. Aa, yanıyor vallahi yanıyor. Aa, tank patladı. Hadi lan. Uçmaya da. Ya güvenemiyorum. Oğlum sen kimsin la? Amerika'yı çağır gel la. Zaten Amerika ama. yedi yıldız getirin la bana. sekiz yıldız yok mu? Anne! Anne! La bas bas geliyor. Evet, bravo. Hey soyam. Hey soyam. Geberin lan. Oğlum ben sadece sizi öldüreceğim. Şey yok mu? Huu! Çok eğlenceli. Say I did it for you. Bu tırlar mal. Allah ona da oturdu. Hadi koçum. Aa! Say I did it, say I did it for you. Hemen patla.
Aa, biliyordum böyle olacağını. Dur lan, bir tane tankınızı çalacağım. Öldüm. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.